Misafirlerim, değerli basın mensupları. Basın açıklamamıza geçmeden önce ülkemizi derinden üzen bir olayı anmak istiyorum. Dün yaşanan askeri uçak kazasında şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve milletimize başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ayrıca Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 87. yılında bir kez daha saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyetimizi ve demokrasiye, laikliğe olan bağlılığımızı sürdürmek hepimizin en temel görevidir. Onun en büyük eserim dediği Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatmak için aynı inanç ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Atamızı minnetle anarken ayrıca Kırklareli'mizin kurtuluşunun yıl dönümünde büyük bir gurur ile kutladık. Kurtuluş mücadelemizde canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla anıyor. Kırklareli'mizin bu anlamlı gününü tüm hemşehrilerimin adına kutluyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi gündemimize ilişkin basın açıklamamızı paylaşmak üzere söz alıyorum. Bugün burada şehrimizin uzun süredir gündeminde olan otogar projesi konusunda kamuoyunu bilgilendirmek ve Cumhuriyet Halk Partisi grubunun görüşünü paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sayın Belediye Başkanımızın önerisi doğrultusunda Atatürk Toprak, Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisinin bir bölümüne yeni bir otogar yapılması gündeme getirilmiştir. Ancak biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Grubu olarak bu konuda farklı düşünüyoruz. Ve söz konusu alanın otogar yeri olarak belirlenmesine karşıyız. Devlette süreklilik esastır. Mevcut otogar alanı tamamlanmalıdır. Geçmiş dönemde Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu başkanlığında otogar projesi Dereköy yolu üzerinde planlanmış, imar düzenlemeleri yapılmış ve ciddi bir yatırım süreci başlatılmıştır. Bu proje yalnızca bir bina değil, Kırklareli'nin ulaşım vizyonunun bir parçası olarak tasarlanmıştır. Bizler yerel yönetimlerde devamlılığın ve kamu yararının esas olduğuna inanıyoruz.
Yeni bir alan belirlemek, mevcut yatırımı atıl bırakmak, yeni altyapı ve bütçe harcamalarına neden olacaktır. Bu durum belediyemizin kısıtlı imkanları göz önünde bulundurulduğunda ekonomik açıdan doğru değildir. Üstelik proje Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yapılsa bile harcanacak her kuruş vatandaşlarımızın vergilerinden, yani ülke kaynaklarından karşılanacaktır. Mevcut yatırım değerlendirmeden yeni bir alan seçilmesi kamu kaynaklarının israfı anlamına gelir. Bilimsel bir kurumun arazisini ranta açılmamalıdır. Tekrar altını çiziyorum. Bilimsel bir kurumun arazisi ranta açılmamalıdır. Atatürk Toprak, Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü Türkiye'de bu alanda tek uzman kurumdur. İklim değişikliğinin tarıma etkileri, sera gazı ölçümleri, toprak-su ilişkileri ve mikrometeorolojik gözlemler gibi konularda ulusal ölçekte veri üreten bir bilim merkezidir. Ulusal ölçekte veri ürettiğinin altında çiziyorum. Bu arazinin veya yakın, yakın çevresinin imara açılması, egzoz gazı ve ısı adası etkisi nedeniyle mikroklimayı bozacak, birinci sınıf tarım arazisini tarım dışına çıkaracak ve uluslararası nitelikte yürütülen bilimsel araştırmaları olumsuz etkileyecektir. 44 yıllık geçmişiyle Kırklareli ve Trakya tarımına büyük katkılar sağlamış bu kurumun zarar görmesi yerel değil, ulusal ölçekte bir kayıp olur. Uzman kurumlar da uyarıyor. Toprak Koruma Kurulu toplantısında Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası ve Tema Vakfı temsilcileri de bu alana otogar yapılmasına olumsuz görüş bildirmiştir. Bu yalnızca siyasi değil, bilimsel ve çevresel bir uyarıdır. Ve aslında ironik bir durumla karşı karşıyayız. Toprak ve su kaynaklarını korumak için kurulmuş bir kurumun toprağına otogar yapılması tartışılmaktadır. Bu hem sembolik hem de fiili anlamda büyük bir çelişkidir. Cumhuriyet Halk Partisi grubu her zaman kamu yararına olan projelerin yanındadır. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi grubu olarak bugüne kadar Sayın Başkanımızın Kırklareli için yararlı olan tüm projelerini destekledik. Buna örnek olarak altyapı yatırımları, Başkanımızın öncülüğünde altyapı yatırımlarına tam destek verdik. Projenin SUKAP kapsamına alınması sayesinde çalışmaların parçalı değil, bütüncül biçimde ilerlemesi sağlandı. Başkanımızın çağrısıyla hafta sonu olağanüstü toplanarak yatırımı SUKAP kapsamına dahil ettik ve tek seferde hayata geçmesinin önünü açtık.
Mali yapının güçlendirilmesi. Belediyeye ait dükkanların devriyle mevcut borçların kapatılmasına katkı sağladık. Bu adım sayesinde belediyemizin Avrupa Birliği'nden 1 milyon euro hibe almasının yolunu açtık. Yeni mezarlık alanı. Kentimizin ihtiyacını karşılamak amacıyla yeni mezarlık alanı oluşturması için gerekli kredi yetkisini onayladık. Belediye şirketleri ve arsalar. Belediye şirketlerinin borçlarının tasfiyesi amacıyla belediyeye ait arsaların satışına onay verdik. Güvenlik kurumlarına destek. Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'na araç alımı konusunda başkanımızla birlikte hareket ederek kent güvenliğine katkıda bulunduk. Amacımız her zaman Kırklareli halkının yararına olacak projelerde birlik ve dayanışma içinde olmak olmuştur. Ancak ülkemiz için bilim üreten, stratejik öneme sahip bir kurumun arazisine amacı dışında kullanılmasına karşıyız. Bizim çözüm önerimiz nettir. 12,5 kilometrelik çevre yolu mevcut otogar alanını da kapsayacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Böylece şehre gelen otobüsler merkeze girmeden doğrudan terminale ulaşabilecektir. Bu çözüm kamu kaynaklarını koruyacak, tarım arazilerini koruyacak, kentimizin ulaşım sorununa kalıcı bir çözüm sağlayacaktır. Sonuç olarak biz Kırklareli'nin yararına olan her projenin yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak ülkemizin bilimsel geleceğini, tarımını ve doğal kaynaklarını tehlikeye atacak bir girişime onay vermemiz mümkün değildir. Bu nedenle Atatürk Toprak, Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisine otogar yapılması kararına karşıyız. Kentimizin ulaşım vizyonuna ve kamu yararına uygun olan çözüm mevcut otogar alanının tamamlanarak hizmete açılmasıdır. Teşekkür ederim.